Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Euro iki bin yirmi dört bölümünde açılan yeni bölümlere bakacağız ve ardından mağaza bölümünde bulunan paketleri açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. İlk olarak öne çıkan bölümünden başlamak istiyorum. Çünkü bu öne çıkan bölümüne baktığınızda haftalık seri paketi oyunumuza tekrardan bir geri döndü. Buradan dilerseniz para harcamadan ilk üç ödülü alabilirsiniz. yüz bin jeton, iki yüz cevher ve seksen beş doksan gen arası açık arttırmaya kapalı oyuncu paketi. Görev moduna baktığımız zaman şimdi Euro iki bin yirmi dört hafta sonu görev modu yarın, yani tekrar açılış on yedi saat sonra ve oyunumuza dün eklenen şekil değiştirenler etkinlik günlük görevlerde çok küçük bir değişiklik yapılmış. Baktığımızda burada dün iki yapay zekaya karşı maç, iki teke tek maç vardı. Ama bugün burada ilk on puan almak için beceri oyunu oynamamız gerekiyor. Ardından iki teke tek modu oynamamız gerekiyor. Burada sadece bugün iki yapay zekaya karşı maç yok. İlk on puanı almak için beceri oyunu oynamamız gerekiyor. Sağ tarafa doğru kaydırdığım zaman şekil değiştirenler etkinliği hafta sonu görevi işte burada ve çok fazla puan alacağımızı buradan görebiliriz. Ne kadar puandan bahsediyoruz mesela? Şampiyon bölümüne baktığımızda şekil değiştirenler fişi tam tamına üç yüz altmış şekil değiştirenler fişi alabiliriz. Hafta sonu olduğu için bu etkinlikte de ödüller ikiye katlanacak. O yüzden hafta sonu görev modunu burada oynamayı lütfen unutmayalım. Kahramanlar etkinliğine geldiğimiz zaman şimdi Company bölümünde bugün doksan puan biriktirdim ve burada görmüş olduğunuz, yani sağ tarafta görmüş olduğunuz doksan altı gen stoper Company kartı olur, doksan bir Medio Mascherano kartı olur, satılabilir doksan doksan dört oyuncu paketi olur. üç ödülden sadece birini alabilirim ama ilk önce tabii ki de gemiyi hızlandırmam gerekiyor. Buradan alacağım ödül şu an doksan dört doksan yedi açık artırmaya kapalı karma versiyon oyuncu paketi. Bakalım bu pakette bizleri neler bekliyor. Paketi açıyorum, hemen yola gidiyoruz. Hangi etkinlikten maalesef bilmiyorum. Buradan kaleci geliyor. Kobel mi çıktı acaba? Hayır. Kaçgen oyuncu Bürki'yi çıkardık. doksan beşgen M L S etkinliğinden otuz beş milyon değer ama maalesef açık artırmayı kapalı söylediğim gibi. Burada görüyorsunuz artık gemiyi hızlandırdık. Geminin hızı saatte seksen sekiz mile ulaştı. O yüzden ne yapıyorum ben burada? Günlük seçimde kullanmak için doksan altı gen stoper Company kartını alıyorum buradan. Paket geldi. Mascherano kartını diğer hesapta alacağım. Futre bölümünde alacağım bu arada. Diğer hesapta değil pardon. Futre bölümünde alacağım bu arada. Çünkü doksan beş gen oyuncuyu, e, kullanacağımı sanmıyorum. Takasta falan kullanamam. O yüzden doksan altı gen stoper Company kartı hayırlı uğurlu olsun. Söylediğim gibi dilerseniz sizler de aynı bu taktiği kullanabilirsiniz. doksan altı gen stoper Company kartını buradan aldıktan sonra Market Pick tokenleri almak için takasta kullanabilirsiniz. UEFA Euro iki bin yirmi dört etkinliğine geldiğimiz zaman Euro macerasından başlamak istiyorum. Biliyorsunuz maçlar falan olmadığı için maç günü hediyesi alamadık ama yirmi dokuz Haziran'da İki tane maçımız var ve yirmi dokuz Haziran'da bizler buradan tekrardan maç günü hediyeler bölümünden macera puanlarımızı almaya devam edeceğiz. Euro canlı gen bölümü dün kanala yüklemiş olduğum videoda sizlere söyledim zaten. Eleme aşaması bölümü açıldı ve buraya tam tamına sekiz tane yeni oyuncu eklendi. Dilerseniz burada serüven puanı harcadıktan sonra oyuncu alabilirsiniz. Canlı gen takviyesi şartına baktığımızda sıradaki iki maçta bir gol atarsa veya asist yaparsa hücum ve orta saha oyuncusu için geçerli ya da normal sürede gol yemezse defans oyuncusu için artı bir gen. Canlı gen takviyesi ikinci şarta baktığımızda sıradaki iki maçta oyuncunun takımı üç veya daha fazla gol atarsa artı bir gen, yani burada bulunan oyuncular en fazla artı iki gen yükseltmesi alacak. Ben burada zaten Euro giriş bölümünde bir tane görevimiz var. O görevi tamamlamak için Pedri kartını almak istiyorum. üç yüz puanı harcadım. Euro paketim geldi ve yola gidiyorum. Zaten Pedri kartının çıkacağını biliyorum. Hatta o görevi de sizlere göstermek istiyorum. Buraya baktığınızda Euro giriş bölümünde, Euro canlı gen bölümünde bir canlı gen oyuncusu almam gerekiyordu. Tamamdır, oyuncuyu aldım. Euro ana bölümüne geldiğim zaman şimdi son on altı bölümü açıldı ve baktığımızda yeni maçlar buraya eklendi. Diğer bölüm yani grup aşaması bölümüyle birebir aynı. Sadece burada maçları tamamlamamız gerekiyor. Ödüllere baktığımızda takasları yaptıktan sonra doksan bir Medio Mascherano kartını almamız gerekiyor. Evrensel derece oyuncusu seksen bir gen, üç tane Dudek kartı alabiliriz buradan. Tekrar o bayağı bir güzel paketimiz varmış. Satılabilir. doksan iki doksan yedi oyuncu paketi, umarım şanslı olur ve buradan en yüksek oyuncuyu paketten çıkarabiliriz. Oyunda yenilikler işte bu şekilde. Şimdi dilerseniz paket açılımına geçelim. Takas bölümüne geldiğim zaman takas bölümünde ilk olarak doksan dört doksan dokuz oyuncu paketinden başlamak istiyorum. Oo, doksan yedi gen oyuncu varmış. O yüzden ne yapıyoruz? Mağaza bölümü ve mağaza bölümünde ilk olarak üç bin cevher harcamak istiyorum. Günlük deste paketinden başlıyorum. Kaleciyi hesaba istiyorum. Umarım çıkabilir. Euro günlük deste paketini açalım hemen, bakalım ne varmış. Garanti ödül, zaten buradan hiçbir şey çıkmayacak. Güzel bir oyuncu çıkmayacak. Bonus satılamayan oyuncu paketimiz üç iki bir diyelim. Paketi açıyoruz ve bakalım ne geliyor. Türkiye bayrağı. Meo geliyor buradan. doksan altı gen Kökçü'yü çıkardığımı düşünüyorum. Bakalım öyle mi? Evet. doksan altı gen Meo Kökçü paketten çıktı. Şimdi ben doksan altı gen oyuncuyu takasta kullanmak istemiyorum tabii ki de. O yüzden şöyle çok fazla cevher harcamadan açabileceğim bir paket var mı diye kontrol ediyorum. Yokmuş. O zaman ne yapalım? Takas bölümünde bulunan doksan dört doksan sekiz oyuncu Euro Yıldız oyuncu paketini hemen bir açalım. Bakalım belki bu takas bölümünde bulunan paketten güzel bir oyuncu çıkabilir. Açıyorum, bakalım ne geliyor.
Yüksek gen Türkiye bayrağı tekrardan çok güzel. Meo geldi. Tekrardan Kökçü çıktı o zaman. doksan altı gen tekrardan hesaba Kökçü kartını çıkardım. doksan dört stoper Vertonghen. Vertonghen sayesinde bu sınırlı takas paketini açabilirim. Şöyle oyuncuları buraya ekliyorum ve sınırlı takas paketine baktığımızda zaten ödülleri, oyuncuları biliyorsunuz. Geliyor paketimiz. İspanya bayrağı geliyor. Santrfor geliyor buradan. Morata'yı mı çıkardık? doksan altı gen Santrfor Morata. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane, bir tane doksan beş, bir tane doksan dört gen. doksan altı gen oyuncuyu hemen unutmadan bu takasta kullanalım. Morata kartını zaten takasta falan kullanmayı düşünmüyorum. Günlük pazar seçim fişi almak için hemen burada puanımı harcadım. Pazar seçim fişim geldi. Ardından bir kez daha Kökçü kartını burada takasta kullanıyorum. dört yüz ila beş yüz arası pazar seçim fişi alacağız. dört yüz altmış olursa iyi olur ama dört yüz yirmi seçim fişi aldık. Mağaza bölümüne geldik şimdi. Burada Euro anları destesi bir paketine baktığımızda gerçekten çok güzel oyuncuların olduğunu görüyorsunuz ve kart tasarımları bence çok çok güzel gözüküyor. Ne yapıyorum? Burada puan harcıyorum. Satılamayan açık arttırmaya kapalı doksan altı doksan dokuz Euro oyuncusu çıkacak ve ben buradan doksan dokuz gen iki tane kart var zaten pakette. Oyuncu istiyorum. Kante çıkmaz. Umarım Meo Vitinha çıkarsa daha iyi olur. İlk paketten garanti ödüllerimi aldım. Bonus satılamayan oyuncu paketinde üç iki bir diyorum ve paketi açıyorum. Ne geliyor? Yüksek gen bir oyuncu var. Şimdi kaleci mi aldık? Hayır, sol orta geldi buradan. Ve ekranlarınızda doksan sekiz gen. doksan sekiz gen. Sol orta gerçi hesapta kullanamam ama doksan sekiz gen oyuncu paketten çıkardım. Vitinha kartını istiyorum. Mesela bakalım. Gündoğan kartı olur, Gakpo kartı olur. İlk paketten doksan sekiz gen oyuncu çıkardık. Umarım bu paketten doksan altı gen oyuncu çıkmaz. Açıyorum. Geliyor. Geliyor. Türkiye bayrağı geliyor. Sağ bek geliyor buradan. doksan yedi gen. Olur mu? Olur mu olur. Neden olmasın? doksan yedi gen sağ bek Mert Müldür paketten çıktı. Son paket o zaman. doksan dokuz gen oyuncu bakalım çıkarabilecek miyiz? Tümünü aç diyelim. Çıkmadı buradan. Buradan çıkmayacaktı zaten. Bonus satılamayan oyuncu paketi Kante veya Vitinha Portekiz bayrağını görebilir miyiz? Fransa veya Portekiz bayrağı. Portekiz bayrağı. Meo geliyor. Vitinha. Evet, evet, evet. doksan dokuz. doksan dokuz Vitinha'yı çıkardık. Sonunda be. Abi sonunda be. doksan dokuz Vitinha kartını çıkardık. Ve ben bu kartı takımda kullanıyorum. Kullanacağım. yüzde yüz kullanacağım. Ne yapıyorum şimdi? Tabii ki de takımımı göstermek istiyorum. Bu hesapta yüz gen Bellingham varmış. Ama Artık olmayacak. Peki Rice kartı bilgiler bölümünde satılabilir değil. Bellingham kartı satılabilir bir kart mı merak ediyorum. Yine aynı şekilde Bellingham kartı maalesef satılabilir bir kart değil. O yüzden hemen Bellingham kartına veda ediyoruz. Takımın yeni üyesi burada Vitinha kartı olacak ama bir karşılaştırma yaptığımız zaman tamamdır. Vitinha kartını bir deneyelim bakalım nasılmış. Sonunda doksan dokuz gen oyuncuyu paketten çıkardık ve ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Böyle bir paket açılımı olacağını düşünmüyordum ama güzel bir paket açılımı oldu. N'Golo Kante kartının bu hesaba çıkmasını istemiyordum. Çünkü hesapta kullanamayacaktım. O yüzden boşu boşuna doksan dokuz gen oyuncu almak istemiyordum. Vitinha kartı mükemmel ötesi oldu. Hesapta da şu an kullanıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.